Bugünkü dersimizde edebiyat bilgi ve kuramlarına bakacağız. E, halk edebiyatı, eski Türk edebiyatı ve yeni Türk edebiyatı derslerinde kullanılan kavramlar ya da bir metinle ilgili olan edebi terimler ve güzel sanatlar içerisinde edebiyatın yerine genel bir bakış e, sergileyeceğiz. Bunlar genel olarak halk edebiyatında, yeni Türk edebiyatında ve eski Türk edebiyatında bahsettiğimiz terimler olacak. Fakat bunları nazım biçimleri, türleri bakımından ve kuramlar bakımından ayrıntılı inceleyeceğiz. Öncelikle edebi terimlere bakalım. Biliyorsunuz edebiyat Arapça edep kökünden türemiş, e, e, Arapça bir kelime. Tanzimattan sonra kullanılmaya başlanmıştır. E, edebiyat kelimesi yerine Tanzimat edebiyatında öncelikle şiir, inşa biliyorsunuz düz yazı anlamında, nesir, ilmi edep gibi kavramlar kullanılmıştır. Ve e, şiir ve inşa makalesiyle zaten Ziya Paşa'nın şiir ve düz yazıyı karşılaştırdığını biliyoruz. E, biçime önem veren divan şiirinde ise ilmi edep adı kullanılmıştır. Çünkü e, edebiyat ilim olarak düşünülmüştür ve edebiyatı oluşturmak için biliyorsunuz divan edebiyatında belirli bir kültür ve edebi birikime sahip olunması gerekiyor ve yüksek zümreye hitap ediliyor zaten. Bu yüzden ad-, bu şekilde adlandırılması da bizim için şaşırtıcı bir durum değildir. Tanzimat dönemi aydınlarından Şinasi ve Namık Kemal edebiyat sözünü ilk kullananlar olarak karşımıza çıkıyor. Bir diğer terim olan edebi söyleme, söyleme bakalım. Ee, yazar oluşturduğu eserde okurdan farklı bir dil kullanır, kültürü, dış dünyayı ve benzeri farklı bir tarzda ve söyleyişle dile getirir. Biliyorsunuz özellikle postmodern romanda karşımıza çıkan günlük dilden farklı bir dil kullanmak bütün edebi eserlerde var fakat postmodern romanda ve postmodern eserlerde yazar bunu bilinçli olarak bozar ve bunu okuyucuya hissettirir. Edebi söylemde ise evet e, yine konuşma dili ya da konuşma dilinde kullandığımız dil kullanılır. Fakat burada edebi metinde kullanılan dille günlük konuşma dilinde kullanılan dil ya da bilim dili birbirinden tamamen farklı kavramlardır. Bu yüzden de edebi eserlerde e, her ne kadar günlük dil kullanılmış olsa da ya da ağır bir dil kullanılmış olsa da günlük dilden farklı olarak bir edebi söylemle karşılaşırız. Gelelim edebi gerçekçiliğe. Biliyorsunuz farklı edebi akımlar var eserlerde işlenen. Bunlar realizm, naturalizm, dadaizm gibi akımlar olarak karşımıza çıkıyor. Bunlardan bahsedeceğiz. Bir edebi eser tamamen realist, hatta naturalist olsa bile e, burada bahsedilen gerçekçi, gerçekçilik, dünya gerçekçiliğiyle birebir uyum sağlasa bile bu gerçekçilik edebi esere girdiğinde artık dünya gerçekliğinden farklı bir gerçekçilik olur. Bu yüzden de yazar bir edebi eserde var olan gerçekçiliği kurguladığı için biz bir anlatıyla kurmaca bir metinle karşılaşırız. Bu yüzden de edebi metinde, edebi eserde gerçek dışı, gerçekle birebir aynı olarak yansıtılsa bile gerçekten farklı bir gerçekçilikle karşılaşırız. Buna da edebi gerçekçilik deriz.
Edebi sanat dediğimizde biliyorsunuz edebiyat ilim olarak da incelenebiliyor. Şu anda bizlerin yaptığı ya da e, atandıktan sonra sizlerin yapacağı edebi, edebiyatın ilmini yapmak, edebiyatı öğretmek, edebiyatın kurallarını, akımlarını, nazım biçimlerini, şekillerini, roman türlerini birebir aktarmak, bunları incelemek, bunları sınıflandırmak edebiyat ilmine, edebiyat inceleme alanına ya da edebiyat tarihine girer. Edebi sanat dediğimizde ise şair ve yazarlar duygu düşüncelerini dile getirirken eserlerini daha edebi yapmak adına söz oyunlarına başvururlar. Edebi sanatlar söz ve anlam sanatları olarak ayrılır. Biliyorsunuz bunları divan edebiyatında bahsetmiştik. Yine bahsedeceğiz. Burada edebi sanattan bahsettiğimiz edebiyatı sanat olarak ele almak, aynı zamanda edebiyatta özellikle şiirde sanatlara başvurarak anlamsal ve biçimsel olarak sözü daha etkili şekilde söylemektir. Gelelim edebi zevki arkadaşlar. Burada e, edebi eserler arasında sınıflandırma yapabilme, ayrıma gidebilme, derecelendirmeye tabi tutma özelliğini taşımaya edebi zevk denir. Biliyorsunuz özellikle divan edebiyatında ve halk edebiyatında e, halka yönelik bir edebi zevk, yüksek zümreye yönelik bir edebi zevk olarak ayrılıyor. Bugün hala günümüzde de baktığımızda okunan romanlardan da bunu anlayabiliriz, değil mi? Bir taraftan popüler romanlar dediğimiz genel kitleye hitap eden, edebi dilinde ve edebi zevkinde daha aşağıda tutulan bir edebi anlayış vardır. Bir taraftan da edebi romanlar, edebi eserler dediğimizde daha çok edebiyattan anlayan, estetik haz duymayı öğreticilikten ya da geniş halk kitlelerinin hoşuna gidecek tavırdan daha farklı olarak algılayan bir roman anlayışı var. Burada toplumların yaşına, cinsiyetine, hitap ettiğiniz kitleye göre edebi zevkin farklılık gösterdiğini görüyoruz. Genellikle alan eğitiminde tekrar bu konuya döneceğiz. Alan eğitiminde bazı kavramlar karşımıza çıkıyor. Örneğin bir öğretmen bu konuyu işlemek istiyorsa hangi konuya başvurmalıdır? Ya da yukarıdaki şiiri işleyen bir öğretmen hangi döneme yönelik yapmıştır? Bu yüzden sizlerin de çok iyi bildiğiniz konu, tema gibi kavramlara tekrar bakmamız lazım. Konu dediğimizde edebi eserde üzerinde durulan ve ele alınan duygu, düşünce ve durumun genel adıdır. Her şey edebiyata konu olabilir. Tüm sanat eserlerinde mutlaka bir konu vardır arkadaşlar. Her ne kadar burada bir konu yok ya da bu soyut bir kavramı ele almış dediğimizde bile mutlaka o edebi eserin arka planında bir konudan bahsetmeliyiz. En basit sıradan konular bile edebi eserlerde somutlaştırılarak mükemmel bir hale getirilebilir. Bu yüzden de e, pek çok araştırmacının dediği gibi gök kubbenin altında söylenmemiş bir söz ve konu bulunmamakta. Fakat burada aynı konuları işleyen şair ve yazarlar kendi üsluplarının damgasını vurduğunda bu edebi eserlere edebilik özelliğini kazandırırlar.
Ana düşünce dediğimizde edebi eserlerde anlatılmak istenen ve vurgulanmak istenen düşüncedir. Mesaj veya ileti olarak da adlandırılır. Genellikle biz bunu düz yazılarda görüyoruz. Çünkü şiirlerde verilmek istenen bir fikirden öte duygu ön planda olduğu için ana düşünceden çok fazla bahsedemeyiz. Elbette vardır ama düşünce yazıları temelinde şekillenen nesir yazılarında genellikle karşımıza çıkan bir kavramdır. Temaya baktığımızda bir sanat eserinin merkezinde yer alan temel duygu ve düşünceye verilen ad oluyor. Burada konu ve tema ayrımına dikkat edelim. Konu neden bahsettiğimizdir. Tema ise bu e, konunun temelinde bulunan duygu ve düşüncedir. Üslup ise özellikle edebi eserlerde yazarın kimliğini ortaya koyan bir anlayışla karşımıza çıkar. Genellikle edebi eserlerde karşımıza çıkan üslup, o yazar ya da şairi diğer yazar ve şairlerden ayırt edici bir özelliktir. Biz bu üslup kaygısını ve üslubun ön planda olmasını divan şiirinde daha çok görüyoruz. Çünkü divan şiiri klasik bir edebiyat olduğu için, belli sınırları olduğu için şairler bu kuralların ve bu konuların dışına çıkamaz. Bu yüzden de yenilik yapabilecekleri yalnızca iki alan vardır. Bunlardan ilki edebi akımlar, yani Sebk-i Hindi, Türkiye, basit, mahallileşme gibi akımlar. Bir diğeri ise şiiri okuduğumuzda şiirin yazarı ya da şairini görmediğimiz zaman bu şiirin kime ait olabileceği hissini bize uyandıran üsluptur. Üslubun farklılığına özgünlük de denir. Üslup bir anlatma aracı olarak karşımıza çıkmaktadır. Edebiyat tarihi ve edebiyat tarihçisine baktığımızda bir milletin veya devletin edebiyatı ile ilgilenenlere edebiyat tarihçisi dendiğini biliyoruz. Özellikle Ahmet Hamdi Tanpınar ya da Mehmet Fuat Köprülü gibi isimler edebiyat tarihçisi olarak karşımıza çıkacak. Edebiyat tarihi edebi olayları, akımları, edebiyatçıları konu alır. Bunu konu alırken özellikle objektif davranmak ve gerçekleri yansıtmak oldukça önemlidir. Edebiyat tarihçisi genel tarihçiden farklı olarak çalışır. Çünkü genel tarihçi olanı olduğu gibi aktarmakla görevliyken edebiyat tarihçisinde ele alınan e, meta edebiyat olduğu için, edebi eserler olduğu için tasnife de gidildiğini görüyoruz. Gelelim arkadaşlar edebiyat incelemesi ve yöntemlerine. Bunlar genellikle karşımıza yeni edebiyat incelemelerinde ya da yeni edebiyat dairesi içerisinde ele alınan eserlerde karşımıza çıkıyor. Bunlardan ilki eser, okur ve incelemeci olarak görüyoruz. Edebiyat eserlerine iki tür yaklaşım vardır. Bazı insanlar edebiyat eserlerinden alacakları zevk, onlarda keşfedecekleri yeni insan tipleri, duygu ve düşüncelerle karşılaşmak için edebiyatla ilgilenirler. Bunların bir takım sorunlarla uğraşmak gibi bir işi yoktur. Yani sadece buradaki tiplerle ve durumlarla ilgilenirler.
İkinci grup araştırmacı ise edebiyat eserleriyle yüz yüze gelmek bir kazançtır algısıyla hareket ederler. Ancak bu gruptaki insanlar edebiyatı ve onunla ilgili her türlü olguyu kendilerine problem edinen, çalışma alanı olarak seçen kimselerdir. Aslında ikinci grup bizim için daha çok üniversitelerde yapılan akademik çalışmalarda karşımıza çıkar. Zaten edebiyat incelemeleri de bu grup insanlarla gelişmektedir. Edebiyat eserleri, edebiyat hayatı ve bunlarla ilgili daha birçok daha geniş boyutla ve sistematik bir bilgi içerisinde kavranması edebiyat incelemeleri sayesinde olmaktadır. Bu yüzden edebiyatı, edebi eserleri e, çoğulcu bir bakış açısıyla ele alan bu edebiyat araştırmacıları eser okur ve incelemeci yöntemine dahil edilmektedir. Edebiyat inceleme yöntemlerine bakalım arkadaşlar. Bunlardan ilki biçimciliktir. Bunun yanına yıldız koyalım. Sovyetler Birliği'nde bin dokuz yüz on beş bin dokuz yüz otuz yılları arasında yaygınlık kazanmış bir yöntem olarak karşımıza çıkar. Bir yazar veya şairin edebi değerini eserlerinin şekil özellikleriyle ortaya koymak, biçimci anlayışta olmak bu e, yöntemin temel hareket noktasıdır. Zaten biçimcilik diyoruz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Öyleyse eserin şeklinden hareket etmek biçimci anlayış için ayırt edici bir anahtar kelime olarak karşımıza çıkacak. <clears throat> Bir diğeri ise bugün hala e, kullanılan bir yöntem olarak karşımıza çıkan, özellikle dil bilim konusunda yaptığı çalışmalarla gündeme gelen İsveç, İsviçreli dil bilimci Saussure'ün dil bilim alanındaki görüşlerine kaynaklık ettiği bir inceleme yöntemi olarak karşımıza çıkar. Yapısalcılara göre metin kendi içinde bir bütündür ve metnin dışında hiçbir öge metnin değerlendirilmesinde kullanılamaz. Örneğin bize bir şiir verildi arkadaşlar. Bu şiirin yazarının da Cahit Külebi olduğunu düşünelim. Bir yapısalcı incelemede e, edebiyat tarihçisi mesela nasıl inceler? Önce oradan yapısalcılığa gidelim. Öncelikle metnin biçimsel ve anlamsal özelliklerini, imgelerini, kafiyelerini, başlığını inceler. Cahit Külebi'nin edebiyat tarihi içerisindeki yerine bakar. Cahit Külebi'nin edebi anlayışıyla şiiri paralel olarak inceler. Fakat yapısalcılığa geldiğimizde edebiyat tarihiyle, yazarıyla ya da herhangi bir kurama ya da anlayışa bağlı olmasıyla ilgilenmez. Tamamen metni alır, metinden hareket eder, edebiyat tarihiyle ya da yazarla bir bağlantı kurmaz. Sadece önemli olan kendi içerisinde bir bütün olan metni incelemektir. Gelelim yeni eleştiri yöntemine. Formalizmin daha ileri bir aşaması olarak karşımıza çıkar. İngiliz incelemecilerin öncülüğünü yaptığı bu anlayış Amerika'da daha bir bütünlük kazanmıştır.
Edebiyatın edebiyat dışı ögelerle incelenemeyeceği ve edebiyat metninin kendisini açıklamaya yetecek bir yapısı olduğu gibi görüşlere dayanmaktadır. Yeni eleştiri yönteminde eserin olduğundan fazla önemsenmesi incelemecileri hataya sürüklemiştir. Yapısalcılardan farklı olarak tamamen metnin içeriğinden hareket etmesi, tamamen metin odaklı olması genellikle bu araştırma yönteminde hataya sürüklemektedir. Örneğin bir şair ya da yazar o metinde e, genel anlayışından farklı bir tutum sergileyebilir. Bu da şiirin genel görünümü hakkında bize yanlış bir bilgi verebilir. O yüzden yeni eleştiri yöntemi bu yönden pek çok eleştiriye uğramıştır. Gelelim Freud'un bilinçaltı kuramı etrafında şekillenen psikanalitik yöntemi. Yönteme göre yazar incelemenin başlıca konusudur. Yani yapısalcılıkta ya da yeni eleştiride gördüğümüz metin merkeziden öte burada yazar merkezidir. Çünkü Freud'a göre e, edebi eserlere yazar bilinçaltını yansıtmaktadır. E, edebiyat eserinin doğru anlaşılması Freud'un düşüncelerini ve psikanalitik yaklaşımını bilmeden çözümlemek mümkün değildir bu anlayışta. Ancak yazarın psikolojik hayatı bilinirse eserlerinin ve eserlerinin e, kişiliğinin yansıması tam olarak açıklanabilir. Profesör Doktor Mehmet Kaplan yaptığı şiir tahlillerinin birçoğunda psikoanalitik bir yöntem sergilemiştir. Hatta Tevfik Fikret incelemesinde fizikinden psikolojisine e, ulaştığını hepimiz biliyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken yazar odaklı olması ve yazarın psikolojisinin iyi bilinmesidir. Gelelim tarihsel yönteme. Tarihin verileriyle edebiyat hayatını açıklamaya çalışan bir yöntem olarak karşımıza çıkar. Burada önemli olan, bakın her inceleme yönteminde incelemenin odak noktası farklı. Birinde metin odaklı, birinde yazar odaklı. Burada ise genellikle edebi eserin oluşturulduğu tarihsel süreç odaklı oluyor. Burada o edebi eserin oluşturulduğu dönemin incelenmesi ve dönemin anlayışının edebi esere yansıması ele alınır. Bu yüzden de edebi eser dönemin ekonomik, sosyal, kültürel ve siyasi olaylarıyla birlikte ele alınır. Sosyolojik yönteme baktığımızda Taine'ın ırk, çevre ve an kavramları çerçevesinde oluştuğu görülür. Edebiyat incelemelerini sosyolojik tabana oturtmak isteyenlere bilimsel anlayış düşüncesini getirmiş olması bakımından yararlıdır. Burada önemli olan edebi eserin bulunduğu ırk, çevre ve an üçlemesinde sosyolojik çevreyle bağlantılı olarak ele alınmasıdır. Gelelim Marksist yönteme. Burada da yine bir sosyal anlayışla bağlantılı olarak edebi eseri sosyal çevreyle ele alması bakımından düşünüyoruz. Sanatın aldığı biçimin sebeplerini ekonomik noktasında odaklaşmış bir sosyal yapıyla açıklamaya çalışır. Buna göre sanat bütün türleri ve biçimleriyle ekonomik altyapı ve sınıf çatışmalarının bir ürünü olarak karşımıza çıkar.
İzlenimci yönteme baktığımızda inceleme adamının sadece kendi beğenisiyle de edebi eserleri ele alıp değerlendirdiği bir inceleme yöntemidir. Edebiyat incelemelerine gittikçe yerleşmeye başlayan bilimsel anlayış özgündür. Burada önemli olan bu edebi eseri inceleyen kişi de edebi eserin uyandırdığı öznel düşüncelerle, izlenimlerle açıklamaktır. Fakat bu da nesnellikten uzaklaşması bakımından çok fazla tercih edilen bir yöntem değildir arkadaşlar. Bu yöntem ve tekniklerden sonra güzel sanatlar ve güzel sanatların içerisinde edebiyatın konumuna bakalım. Sanat biliyorsunuz bir duygu ve düşüncenin maddi bir malzemeden, sesten ya da sözden yararlanarak heyecanlık ve hayranlık uyandıracak güzel bir biçimde ifade edilmesidir. Sanatta kesinlikle bir öğreticilik ya da didaktizmden öte bir estetik kaygının ön planda olduğunu görüyoruz. Sanat ve sanat eserinin temel özelliği insan eseri olmasıdır. Sanat insanın ruhsal dünyasının temellerinde olan güzellik duygusunun dışa yansıması olarak görülmektedir. Çiçek, ağaç, hayvan, sarkıt gibi doğal varlık ve oluşumlar insanın elinden çıkmadığı için sanat eseri sayılmazlar. Ancak insan elinden çıkan her şey de sanat eseri değildir. Bu yüzden de ekonomik çıkara yönelik meslekler genellikle zanaat olarak adlandırılmaktadır. Güzellik temel amaç sayılmadığı için e, burada güzelliğin esas alınmasının ön planda olduğuna dikkat etmemiz gerekir. Peki mimari, heykel e, ya da edebiyat, müzik gibi, resim gibi sınıflandırdığımız sanat, sanat eserlerinin genel özellikleri nelerdir? Öncelikle orijinal yani özgün olması lazım. Bir diğeri estetik bir değer taşıması, bütünlük, kurmacı olması, her ne kadar gerçeğe yakın olsa da bir malzemeyle ortaya çıkması, kişisel, yöresel, dini ve milli özellikler taşıması. Peki bilim ve güzel sanatlar arasındaki farklar nelerdir arkadaşlar? Sanat güzelliği amaç edinirken bilim doğruyu bulmaya çalışır. Bu yüzden sanat eserinde herhangi bir doğrudan bahsedemeyiz. Sanat tabii ki özneldir. Hem bunu oluşturan hem de bunu inceleyenler bakımından. Fakat bilimin nesnel olması gerekir çünkü doğruyu bulmaya çalışır. Her ikisinde de gözleme yer verilir. Fakat sanatta gözlemin sonuçları izlenimleri süsle, izlenimlerle süslenir. Yani gerçeğin algılanışının yazar tarafından ortaya konması vardır ya da şair tarafından edebiyatta. Aynı zamanda edebi eseri e, gören, algılayan ya da okuyan kesim ise bunu da kendine göre algılayacak ve izlenimcilik burada da devreye girecektir. Bilimde ise gözlemcilikle bağlantılı olarak belirli kurallara ulaşılmaktadır. Her ikisi de gerçeklerle uğraşır ama sanat gerçekliği imgeler yoluyla betimler ve gerçekler edebi esere girdiği zaman artık kurmacaya yönelmektedir. Bilim akıl yoluyla açıklamaya çalışılır. Burada önemli olan bilimde gerçeğin yorumlanmasıdır.
Güzel sanatlar ve malzemelerine bakalım. Edebiyatın biliyorsunuz malzemesi dil, müziğin ses, heykelin tahta, maden, kil ve taş, mimarlığın taş, resmin renk, çizgi ve boya, hattın çizgi ve boya, Ebru'nun boya, opera, tiyatro ve sinemanın ses, söz, melodi gibi malzemeleri bulunmaktadır. Bakalım güzel sanatların tasnifine. İşitsel sanatlar dediğimizde yalnızca edebiyat ve müzikle karşılaşıyoruz. Görsel plastik sanatlar dediğimizde resim, minyatür, heykel, hat, tezhip ve mimariyle karşılaşıyoruz. Dinamik, ritmik sanatlar dediğimizde tiyatro, sinema, bale, dans ve operayla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde e, bu kuramlarla ve anlayışlarla edebiyat bilgi ve teorileriyle devam edeceğiz. İyi çalışmalar diliyorum.